Merhabalar dostlar, arkadaşlar 5 Eylül 2024 17.20'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Kontrolmatik Enerji ve Mühendislik AŞ'den ihale süreci ve sonucu hakkında bilgi geldi. Şimdi arkadaşlar endeksin 0.48 eksi olduğu yerde ufak da olsa 0.20 artıda kapattı. 50 lira 10 kuruştan günü kapattı, onu söyleyelim. Hisseye çok da ciddi bir faydası açıkçası oldu gözükmüyor. Peki baktığımız zaman neymiş arkadaşlar? Özet bilgiye TİH ihalesi hakkında diye özet bir bilgi geçmiş. Haberin içeriğine hemen bakalım nedir ne değildir. Bu arada haber gelmeden önce arkadaşlar 49'lu seviyelerdeydi. Onu söyleyeyim, bakın haber gelmeden önce 49 lira 70 kuruş civarındayken haber geldikten sonra 50 lira 70 kuruşa kadar çıktı ve 50 lira 10 kuruştan kapattı. Haber şu, ihalede birinci olunmuştur 389 milyon lirayla. Diyor ki şirketimiz Türkiye Elektrik İletim AŞ TİH tarafından düzenlenen ilgili kayıt numarası ve işin adı yazıyor arkadaşlar. İhalesinde vergiler hariç 389 milyon Türk lirası bedelle en iyi teklif vererek birinci sırada yer almıştır. İlgili kanun hükümleri çerçevesindeki bu da 4734 sayılı ihale kanunu. İhale sonucunun kesinleşmesi için ihale düzenlenen kurumların ihale komisyon kararı beklenecek olup süreçle ilgili gelişmeler kamuoyuyla paylaşılacaktır diyor. Hayırlısı arkadaşlar, çok ciddi bir sıkıntı olmasa şirket o ihaleyi almış gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.